Şunu rica ediyorum, sorumlu ve ciddi medya mensuplarından, geleneksel medya olsun, dijital medya olsun, şu soruyu: niye bu imzalar hala kulübe getirilmemiştir? İmzaların kulübe getirilmesi ne zaman olacaktır? Niye bu imzalar toplandıkça kulübe getirilmemektedir? Bu imzaları yapan arkadaşlar birinci günden bunu Excel formatına taşımayı akıl edememişler midir ki hala organize kötülükle bu iş devam etmektedir? Şunu söylemek istiyorum kısacası. Bu sorunun artık sorulması gerekiyor. Çünkü biz de merak ediyoruz. Bize de soruluyor. Kongrelerimiz lehte aleyhte onlar da soruyorlar. Yani ciddi ve sorumlu medya mensuplarından bunu irdelemesini rica ediyorum. Toplantımıza katıldığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yaz dönemi herhalde birkaç defa daha görüşeceğiz. Görüşemezsek de çok güzel, harika, keyifli.